Acı, tatlı, ekşi ya da tuzlu değil ama içine girdiği her şeyi daha lezzetli hale getiriyor. Sevgili seyirciler, hazır gıdalardaki katkı maddeleri mercek altına alan uzmanlar MSG yani monosodyum glutamat konusunda uyarıyor. Bağımlılık yaratan 5. tat tehlikesine dikkat diyor.
Ekşi değil, tatlı değil, tuzlu değil. Fakat bambaşka bir tatla karşı karşıyayız.
Kanserle de ilişkiler söz konusu.
Monosodyum glutamat insan dilinin algıladığı 4 tattan fazlasını vaat ediyor. İçine girdiği hazır gıda etiketlerindeki adı E621.
621 yazmış olması gerekmiyor. 621'den 638'e kadar olanların tamamı bu ürünün türevleridir. E kodlarının kaldırılıp yine Latince ya da İngilizce adlarının yazıldığını görüyoruz. Böylelikle tüketici kandırılmış, aldatılmış oluyor.
Bir iki tane yiyeceğin dışında her şeye konuluyor.
MSG ailelerin hali hazırda abur cubur olarak nitelediği bisküvi, hazır kek ya da cips gibi maddelerin içinde var. Ancak uzmanların asıl uyardığı nokta işte bu tür ürünler. Çünkü ailelerin çocuklarına teşvik ederek yedirdiği hazır meyveli yoğurtlarda da bu maddeden bulunuyor.
İnsanlar ne zannediyor o yoğurtları aldığı zaman? İşte çocuğum benim yoğurt alacak. Çünkü öteki yoğurdu yemiyor. Biraz tatlı belki ama işte diğer şeyleriyle de efendim olumlu özellikleriyle de aradaki farkı kapatacak gibi zannediyor.
MSG gıda endüstrisinde yiyeceğin içindeki lezzeti ön plana çıkarıp belirginleştirmek için kullanılıyor. 5 tat tehlikesi taşıyan gıdalardan uzak durmak neredeyse imkansız.
Mesela hemen bakalım bir chips markasına. X markasındaki chipsin hemen üzerinde MSG'nin olduğunu görüyoruz. Alışılmış lezzetin dışında bir lezzet veriyor. Mesela bunların et ürünlerinde de olduğunu görebiliriz genellikle. Bir bakalım burada var mı yok mu? Evet, bu sucukta da var. Çocuğa büyüsün diye yiyoruz ama belki büyütüyor ama büyütürken de hastalandırıyor, sağlığını bozuyor.
Monosodyum glutamat, bal, şeker hariç her türlü hazır gıdada kullanılabiliyor. Çocuklarda iştah açıyor, obeziteye davetiye çıkarıyor.
Mide bulantısı, aşırı bir halsizlik, boğulma hissi, nefes darlığı gibi bir takım belirtilere yol açıyor.
Bunlar MSG'nin geçici etkileri. Uzun vadedeki hasarı ise çok daha sarsıcı.
Astım, epilepsi, Alzheimer gibi, Parkinson gibi hastalıklarla da ilişkiler ortaya kondu. Kanserle de ilişkiler söz konusu.
FDA yani Amerikan Gıda ve İlaç İdaresi MSG maddesine öcü demiyor, yasaklamıyor ancak şöyle bir zorunluluk getiriyor restoranlara. İçinde menümüzdeki ürünlerde MSG maddesi vardır uyarısı bulundurma zorunluluğu. Türkiye'de ise ne marketlerde ne de restoranlarda böyle bir yasak yok. Beşinci tat tehlikesi taşıyan gıdalardan uzak durmanın yolu zor ya da karmaşık değil. Taş devri diyetiyle beslenmek. Yani sadece doğal, katkısız gıdaları tüketmek.